10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 143 cevapları. Öğün yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Öğün Yayınları Ders Kitabı cevapları. Sayfa 143a. Sözlü iletişim tür ve tekniklerini tanıma. Sınıfta 3 ayrı grup oluşturunuz. A. 1. grup. Aile büyüklerinizden veya çevrenizde bulunan kişilerden mini derleyiniz. Derlediğiniz manileri konularına göre tasnif ettikten sonra sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, mani derlemesi için bir önceki yayınımızdan faydalanabilirsiniz. B. 2. grup, halk şiiri nazım biçimlerinden koşma, semai, varsa, destan, türkü, mini, ilahi ve nefesten oluşan bir şiir dinletisi hazırlayarak sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, dinletiyi slide gösterisi hazırlayarak yapabilirsiniz. C. 3. grup, divan şiiri nazım biçimlerinden gazel, kaside, şarkı, rubai ve terkibi bentten oluşan bir şiir dinletisi hazırlayarak sınıf arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap, dinletiyi slide gösterisi hazırlayarak yapabilirsiniz. B. Uygulama hazırladığınız dinletileri sunarken şiirin nazım biçimi ve şair hakkında kısa bir bilgi vererek şiirinizi okuyunuz. Yapılan sunumlardan sonra şiirlerin ahenk unsurları, ses akışları ve sizde hissettirdikleri ile ilgili çıkarımlarda bulununuz. Hazırlanan şiir dinletilerini dinlerken aşağıdaki kuralları da dikkate alınız. A. Dinlediklerinize, okumada olduğu gibi ön yargısız yaklaşınız. B. Dinleme yoluyla öğrendiklerinizi doğruluk, gerçeğe uygunluk bakımından inceleyiniz. Böylece yanlış ve abartılı bilgileri ayıklama yeteneği kazanacaksınız. C. Dinlediklerinizi kendi bilgilerinizle karşılaştırınız. Ç. Dinlemenin verimliliğini artırmak için zaman zaman dinleme eğitimi çalışmaları yapınız. Müzik ve konferans dinleme, çeşitli filmler ve piyesler izleme gibi. Cevap 10. Sınıf Öğün Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı sayfa 143 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.